Çok sevgili değerli çocuklar, değerli arkadaşlar, nasılsınız? Şöyle takayım bir dakika müsaadenizle. Nasılsınız, iyi misiniz? Biraz sohbet edelim çünkü evet ben tatildeyim, gezmekteyim belki ama sizleri telaşlı ve panik halinde gördüm. Biraz sohbet edelim, konuşalım. Neden bu kadar panik ve telaş halindesiniz? Ne düşünüyorsunuz? Yaz tatilini çekilmez kılıyorsunuz kendiniz için, farkında mısınız? Yani bir yaz motivasyonu olsun bu. Lütfen ama lütfen sınavla alakalı sonuçlarınızı bu kadar düşünüp hesap yapmayın. Bursa'ya döndüğümde sizin için bir video çekeceğim. O da şu olacak. 2025 YKS nasıl gelir? Kaç sıralamayla gelir? Kaç puana ne gelir? Onunla alakalı bir video çekeceğim. Ekran kaydı ve görüntüsü alarak böyle detaylı bir video ki 2021'den günümüze kadar ne gelmiş ne gelmemiş hem Yok Atlas'tan inceleyelim hem de tahminimi söylemiş olayım size. Bununla alakalı verilerle kanıtlı bir şekilde tahmin söylemiş olalım. Tabii birçok video var. O zamana kadar siz de onları izleyebilirsiniz diye düşünüyorum. Benimki de farklı bir bakış açısı. Ama bir yaz motivasyonu olarak lütfen ama lütfen artık kendinizi yıpratacak puan hesaplamaları, kendinizi yıpratacak şunu şöyle işaretleseydim şu olurdu, şu netlere kaç bin gelir, lütfen acil cevap gibi sorularla gece uykularınızı kaçırmayın artık. Olan oldu, sınav bitti. Mezuna kalma işini sonuçlar açıklanınca konuşalım. Daha önümüzde kocaman bir ay var. Bu yaz tatilinde gidin gezin dolaşın, çok yoruldunuz, dinlenin biraz. Çalışmak istiyorsunuz, bir işe girin başlayın. Ama elinizden geleni yapmaya çalışırken kendinize haksızlık edip kendinizi de yıpratmayın. Kulak asmayın sağa sola. Kimseye kulak asmayın. Sizi eleştireceklerdir, size kötü şeyler söyleyeceklerdir. Aileler belki hakaret edecektir, arkadaşlar belki hakaret edecektir, akrabalar sürekli soracaktır, kıyasa gireceklerdir derken bir şekilde moralinizi hep bozacak birileri olacak. O yüzden rahat olun. Lütfen rahat olun. Eğlenin. Bakın ben eğleniyorum. YKS içeriği çok üretmiyorum. Gittiğim şehirdeki anormallikleri içerik olarak atmaya çalışıyorum. Çünkü dikkatinizi dağıtmak istiyorum. Instagram hesabından beni takip ederseniz eğer dikkatiniz dağılsın, başka şeylerle uğraşın. Sınav geçti. Sınav geçti, artık tercih dönemine giriyoruz. Gidin üniversite gezebiliyorsanız üniversite gezin mesela. Onunla alakalı bir şey yapın. O yüzden nacizane bence kendinize lütfen saygı duyun. Kendinize duyduğunuz saygının daha fazlasını da kimseden beklemeyin. Çünkü bir insan en fazla kendisine saygı duyar. Ve o yüzden siz de lütfen kendinizi haksızlık etmeden, başkalarının gözünün önünde kendinizi aşağılık kompleksine girip aşağılamadan Kendinize saygı duyarak yapabileceğinizin en iyisini yapmaya çalışın her zaman. Elinizden gelen en iyisini yaptığınıza dair benim şahitliğim var. Bu yetecektir bence. Tercih döneminde konuşacağız. Üniversiteler, yurtlar, kılavuz incelemeler, bunları yapacağız. Önümüzdeki plan bu olacak. Şimdi yazla alakalı yaz planlarından bahsederken de şimdi kanalla alakalı hem YKS 2026 hem LGS 2026 videoları yayınlamayı düşünüyorum. Aynı zamanda ya Mersin Üniversitesi'ni gezdim. Mersin bile olsun dedim ama üniversite bile oldu galiba. Mersin Üniversitesi'ni gezdim. Ona bir şey yapacağım. Onu biraz bilerek yaptım tabii. Belki gittiğim yerlerde vlog çekersem atarım. Dikkatiniz dağılsın, eğlenin diye bunu yapıyorum. Tercihe kadar oyalanmamız lazım. Ben böyle bir oyalanma stili keşfettim. Tercihe kadar sizler de artık kendinizle alakalı nasıl bir meşgale bulursunuz bilmiyorum ama bu meşgaleler sizi hayatta tutar. Meşgaleler sizi hayatta var eder. Varoluş amacınız olarak kendinizi gerçekleştirmenizi sağlar. Birazdan uçağa geçeceğim. Selametle kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.